Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber feriklerimiz yumurtaya başladı diye video çekeceğiz. Şu anda elimde horozumuz var. Arkadaşlar bu horozumuzun ismi Çokolompo.
Arkadaşlar şimdi feriğimizin yumurtladıklarını göstereyim. Arkadaşlar ferikler şurada dört tane. Bu şu kırmızılar ferik.
Arkadaşlar bu yumurtladı. Zaten ibinden görüşüyor. Evet arkadaşlar, benim diğer kanalım Berkenes Kedik kanalına Berkenes Kedik kanalına arkadaşlar yarın yaz günlerinin vazgeçilmez tadı, yani dondurma ile ilgili bir tane video çekeceğiz. O da yarın izlersiniz diğer kanalımda benim. Evet, şimdi tavuklarımızın yumurtladığı yeri göstereceğiz. Şimdi gidiyoruz mesela. Evet arkadaşlar, şu an kümesimize geldik. İyi gözüküyor mu kamerada?
Evet yani.
Evet.
Arkadaşlar kümes burası. Şu anda arkadaşlar şurada balık ve civcivleri var. Altına almış civcivleri.
Evet arkadaşlar, burada da etlikler var.
Arkadaşlar bu etlikler civcivdi yani bayağı küçüktü.
Hayır.
Şimdi kocaman oldular. Bu, bu kadar gözüm. Çünkü şurada arkadaşlar tahta var. Şimdi arkadaşlar feriğimizin yumurtasını gösterelim.
Evet arkadaşlar. Yani ben de tavuklar nereye yumurtluyor diye baktım. Sonra e, buraya yumurtlamış yani iki tane çuvalın arasına. Evet arkadaşlar, bir de yumurta küçük. Gördüğünüz gibi.
Odaklasın bir de. Arkadaşlar yumurta böyle.
Arkadaşlar kırmızı tavuklarımız yumurtladığı için yumurtası da kırmızı. Dur dışarı göstereyim. Kırmızı. Arkadaşlar az önce bam diye ses gelmiş olabilir. Silah attılar. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün feriklerimiz yumurtladığını gösterdik. Başka videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.